Özellikle e, normal ulusal kanallarda ve şeyde çok fazla yapamıyorlar ama e, uydu kanallarının bazılarında açtığınızda özellikle bu e, performans ilaçları olsun, prostat ilaçları olsun, özellikle bizim ürolojiyle alakalı ilaçlarda e, insanlarımıza ulaşıp çok kolay bir şekilde telefon numaralarıyla e, iletişime geçip insanlarımıza bunların tamamen her şeyi çözdüğüne dair e, biraz da böyle kandırmaca bir e, böyle bir reklam olayı var. E, bu ilaçlar bir kere hepsi bitkisel ürün olarak böyle insanlarımıza bitkisel ürünmüş gibi lanse ediliyor. Ama e, Tarım Bakanlığı böyle üç ayda bir sürekli e, kontroller yapıyor. Bu ilaçların içerisinde bitkinin haricinde ne var diye bakıyor ve bununla ilgili de böyle e, raporlar sunuyor.
Ne var?
E, o raporların birçoğunda prostat e, ilacı, prostat ilacının tozu e, o çayların içerisinde veya o macunların içerisinde veya da o karışım yaptıkları o kapsüllerin içerisinde, yani bitkinin haricinde birçok ilacın da olduğu gösterilmiş.
Evet.
Hani e, ne var bunda hocam, işte şey yapabilirler, ilaç işte ne güzel kullansınlar prostat ilacını. Ee, evet, bence de prostat ilacı kullansınlar ama içerisinde kaç miligram, ne kadar test edilmemiş veya o ilacın nerede doldurulduğu, nerede paketlendiği, hangi steril ortamlarda olup olmadığı bilinmeden e, kullanılan bir ilaç hasta için risk doğuracağı için çok fazla kullanmasını önermiyoruz. Yani bu ilaçlar, yani bu bahsettiğimiz ilaçlar e, özellikle bitkisel deyip içerisinde şey olan ama bazı bitkisel ürünler var.
Evet.
O bitkisel ürünler hastalarımıza iyi geldiği e, gerçekten gösterilmiş ürünler. Mesela e, bizim saw palmetto dediğimiz bir bitki var. Böyle kısa bodur bir ağaç. Bunun özellikle e, özünün ve o özünden yapılan e, ilaçların tamamen bitki, e, prostat büyümesine iyi geldiği gösterilmiş. Veya kabak çekirdeği, bildiğimiz kabak çekirdeği. E, bunu da insanlar nereden tespit etmiş kabak çekirdeğinin buna iyi geldiğini? Ve Avusturya'da bir bölge var. O bölgede biz nasıl Türkiye'de zeytinyağı veya işte ayçiçek yağı kullanıyorsak o bölgede sadece kabak üretimine bağlı orada oluşturulan kabaklardan kabak yağı üretiliyor. Ve o, o bölge yemeklerinde, salatasında vesaire tamamen kabak çekirdeği yağı kullanıyor.
Kullanıyorum.
Ve o kişilerde prostat büyümesinin normal popülasyona göre çok daha az olduğu, prostat kanserinin de nispeten daha az olduğu gösterilmiş. Ve hastanın sonrasında yapılan deneysel çalışmalarda da kabak çekirdeğinin ve kabak çekirdeği yağının iyi geldiği. Ama bunun da kavrulmamış, işlemden geçirilmemiş ve çiğ bir şekilde tüketilmesi mümkünse bu şekilde tüketilmesi, değilse de bunların artık kabak çekirdeği yağının soğuk pres halinde olanlarının tüketilmesi hastalara katkısı olabilir. Her hastaya faydası yok.
Evet.
Olabilir. Bazı hastalarımızın doku tipi farklıdır, bazı hastalarımızın doku tipi farklıdır.